Nuri Bilge Ceylan'ın Ahlat Ağacı filmini seyrettiniz mi?
Evet.
Orada da atanamayan bir öğretmenin aslında yaşadıkları anlatılıyor. Bence hani atanamayan öğretmenler meselesi artık toplumsal bir meseleye dönüşmüş durumda. Nuri Bilge de bunu çok iyi görmüş ve de çok iyi işlemiş. Şimdi bu sizinle alakalı bir şey değil. Türkiye'de böyle bir problem var. Yani hangi Milli Eğitim Bakanı gelirse gelsin, hangi dönemde olursa olsun bir atanamayan öğretmen problemi var. Ve bu rakamlar işte şu anda tartıştığımız işte altmış bin tane atanacaktı, yirmi bin tanesi mi atanacak, bu yıl mı atanacak, geçen yıl mı atanacak? Bitmeyecek bir tartışma. Aslında temelde başka bir sorun var. Sizce de yok mu? Yani ben şimdi size soracağım kaç bin öğretmen atanacak diyeceğim. E şu anda sizin rakamlarınıza göre üç yüz yetmiş altı bin yedi yüz dokuz kişi, Eğitim Sen'in verilerine göre e, de dört yüz altmış bin öğretmen atama bekliyor. Yani dört yüz altmış bin çarpı beş deyin siz. iki milyon insan sizden böyle bir dudağınızdan çıkacak şeydi ama siz yirmi bin fazla deseniz de bitmeyecek yani şeyde. Bunu nasıl çözmeyi düşünüyorsunuz Ziya Bey?
Şimdi, şimdi pratik olarak şöyle bir şey var. Dünyanın her yerinde farklı alanlarda mezunlar vardır. Mesela Türkiye'de iktisat mezunları var mı? Veya iletişim fakültesi mezunları var mı? Yani herhangi bir yere atanmamış.
Evet.
Ee, ya da e, diğer alanlarda diyelim ki e, siyaset bilimi okumuş, siyasal bilgiler mezunu ya da başka yerlerden me- mühendislik mezunu var mı? E, Yüz binlerce var.
Evet.
E, öğretmen var mı? Tabii ki var. Bizim kamu olarak e, milyonu çoktan geçmiş olan bu tür bir beklentiyi kamu olarak zaten e, düşündüğümüzde bizim ihtiyacımız olan öğretmen sayısı, emeklileri düşünün ve şu andaki öğretmen ihtiyacımızı ücretli öğretmenler üzerinden de düşünün. Gördüğümüz şey şu: eğer biz bütün öğretmenlerimizi bu sene alsak, ki bu talepleri e, tabii ki atanmak isteyenler söylüyor altmış bin olsun diye bir temenni olarak, talep olarak istiyorlar. Tabii ki isteyebilirler, haklılar. E, ve bu çerçevede Milli Eğitim'in ihtiyacı tamamen karşılansa bile dışarıda birkaç yüz bin öğretmen kalacak. Daha doğrusu aday kalacak. Eğitim fakültesi ya da diğer bölümlerden, fakültelerden mezun olanlar kalacak. Şimdi böyle baktığımızda Milli Eğitim Bakanlığı olarak ben mevcut öğretmen sayıma bakıp ihtiyacımı e, temin ettikten sonra e, diyelim ki beş yüz bin öğretmeni daha alabilir miyim? Öyle bir imkan, ya ihtimal ya da ihtiyaç var mı? Tabii ki yok. E, elbette bizim yapmamız gereken şey, Mevcut durumdaki açığımızı daha yüksek atamalar yaparak kapatmaya çalışmak şu anda.
Peki bu problem bir şekilde hallolması gerekmiyor mu? Yani bu bütün hükümetlerin de bir problemi aslında. Böyle bir geliyor ve sürekli siz altmış bin atasanız yine geliyor arkadan yirmi kırk bin kişi daha geliyor bizim atama ne zaman olacak diye.
Evet. Yaklaşık kırk bin mezun var ortalama e, sürekli ama tabii kamu politikaları çerçevesinde e, fakülteden her mezun olan işte istihdam işte edilir mi edilmez mi noktasında dünyada bir tartışma da var tabii. Bu sadece Türkiye'nin bir sorunu da değil.
Ee, özellikle üniversitelerle ilgili çok soru var. Üniversiteler açılacak mı?
Üniversiteler tabii bize bağlı olmadığı için bir karar da vermiyoruz ama bildiğim kadarıyla e, Sağlık Bakanlığı'nın tavsiyesi uygulamalı derslerle ilgili olarak üniversitelerin açılması şeklinde olmuştu. Elbette bunu Yükseköğretim Kurulu kararlaştırıyor.
Evet. Yine bir tavsiye vardı. Yani bazı e, yerlerdeki e, daha az, nasıl derler, daha az e, eğitimli demeyeyim de bazı yani karnelerde puanlamada farklılık olsun diye bir konu ortaya atıldı. Yani bazılarını destekleyelim, bazı öğrencileri desteklemek lazım. İşte kimi mesela e, internete ulaşanla E B A'dan seyreden ve öğrenen arasında puanlamayı değiştirelim diye. Siz bu tartışmalara nasıl bakıyorsunuz acaba karnede, karne notu hakkında?
Şimdi bu tartışmaların olması güzel ve bizim meslektaşlarımız arasında da bunlar konuşuluyor. İnanın öğretmen odasının da sohbet konularından birisi bu. Ve ben şuna güveniyorum. Bir öğretmen bir öğrencisini, diyelim ki bir sınıf öğretmeni, geçen sene okuttu, ondan önceki sene okuttu, çocuklarını tanıyor. Çocuğun geçmiş yıllardaki notları var. Yani hangi çocuk üç sene önce, beş sene önce, iki sene önce ne almış? Notları var, bir çizgisi var çocuğun. Öğretmenlerimiz zümre toplantılarında ya da şube öğretmenler kurulunda çocukları değerlendirirken çocuğu özgeçmişiyle beraber değerlendiriyor. İşte bu diyor aynı zamanda voleybolla uğraşıyor diyor. Bu aynı zamanda olimpiyata hazırlanıyor diyor. Bu aynı zamanda şunu yapıyor diyor. Ve çocuk birdenbire o okula gelmediği için, yani birdenbire biz onu ilk kez görmediğimiz için çocuğun bir hikayesi var. Bir eğitim, çocuğun öğrenme tarihi var. Bütün bunlara toplamsal olarak bakıldığında emin olun öğretmenlerimiz e, vicdanlarını da zorlayarak, yani bütün bakış açılarını genişleterek bir çocuğa haksızlık yapmama konusunda son derece titizler ve bizim üstümüzde de baskı kuruyorlar. Yani bizim daha rahat karar vermemize e, nasıl yardımcı olabilirsiniz diye. Biz de onlara ayrıntılı çizelgeler veriyoruz. Yani diyoruz ki şuna bakabilirsin, buna bakabilirsin, buna bakabilirsin, buna bakabilirsin, kanaat notun olabilir. Bunların hepsinden toplamsal bir değerlendirme yapabilirsin öğretmen olarak ki yaptılar zaten.
Evet. Geçtiğimiz gün bir görüntü viral olmuştu. Sosyal medyada çok konuştu. Bir grup eğitimci sanırım bir araya gelmişler bir sanal konferansta, bir ekran görüntüsü var. Ve yüz yüze sınav olsun mu olmasın mı tartışıyorlar.
Evet.
İnsanlar da dalga geçiyor. Diyorlar ki ya bu insanlar bir araya gelmiyorlar, bizi nasıl bir araya getirecekler diye. Yüz yüze sınav meselesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Olacak mı olmayacak mı? Net karar çıktı mı artık?
Şimdi sınav sadece liselerle ilgili söz konusu biliyorsunuz.
Evet.
Net karar zaten var ama şöyle bir şey oluyor hep Türkiye'de. Biz net bir şey söylüyoruz. Sanki o daha önce hiç ifade edilmemiş gibi tekrar soruluyor. Ee, bu elbette e, yeniden düşünür müsünüz, yeniden ele alır mısınız? E, şöyle görüşler de var, yeniden değerlendirir misiniz şeklinde bir öneri olarak görüyoruz bu, biz bu tartışmaları. Ama bu tartışmaları izlerken bizim eğitim bilimleriyle ilgili bir akademik kurulumuz var. Efendim işte okul yöneticilerine soruyoruz, il müdürlerimize soruyoruz, işte müfettişlerle konuşuyoruz. Ve sonuçta bir karara varıyor, hekimlerle konuşuyoruz. İlkokul ve ortaokulda sınavın olmamasında yarar var şeklinde bir ortak kanaat çıktı. Bir ortak akıl kararı oluştu. Fakat lisede de olması gerekir şeklinde çıktı. Neden lisede olması gerekir de ilkokulda olmaması gerekir? Çünkü ilkokulun amacı daha farklıdır. Küçük çocuğun okulla ilişkisi, ilk üç sınıfta hiç not bile yok zaten ilkokulda. Not vermiyoruz, karne notu vermiyoruz ilkokullarda. Ortaokullarda da benzer bir durum var. Ama lisenin akademik hedefleri daha yüksek ve bizim destekleme yetiştirme kurslarımız, D Y K'lar, Ağustos'tan beri açık. Yani çocuklar okula gidip geliyorlar. Bu e, siz sosyal medyadan örnek verdiniz. Ben de bir örnek gördüm. İstanbul'un çok merkezi bir yerinde gençler işte toplanmışlar. E, bir mikrofon uzatılmış, işte sınav olsun mu olmasın mı diye. Bu gençler İstanbul'un birçok yerinden otobüslerle oraya gelmişler, gezmeye gelmişler. Oralarda toplanıyor, geziyorlar arkadaşlar arasında, eğleniyorlar. E, ama diyorlar ki işte okula gitmeyelim. Ama sen otobüslere binip buraya gelmişsin. Şimdi o ayrı bir konu. Tabii ki yani bir şey anlamında değil, sadece tespit anlamında söylüyorum. Çocuklarımızın e, geleceğe dönük yapmaları gereken ödevler var. Şimdi bizim toplamda Eylül'ün zaten e, ortasında okul açıldı. Kasım'a kadar, bir Kasım'a kadar olan konu ne kadar olur? Eylül, Ekim.
Şimdi bu kadar bir konudan bir kere karne notu vermek istiyoruz biz. Bu karne notunu bir dönemde bir karne notunu verirken aslında çocukları izliyoruz da. Yani ne yaptıklarını. Yüzde kırkı da bu arada sınava girdi. Yani geçtiğimiz okullar kapanmadan önce sınava girdiler. Yüzde altmışı kaldı. Onlarla ilgili olarak da yerinde karara dayalı olarak diyelim ki şu ilde çok yüksek risk olduğu için okullar açılmayacak denildiğinde o ilde zaten sınav olmayacak.
Evet.
Yani risk varsa sınav ertelenecek. Sonraki haftalarda olacak. Bu yüzden okulların biz çok kontrollü olduğunu biliyoruz. Okulların denetlendiğini biliyoruz. Okulların bir temizlik malzemesi ihtiyacı olmadığını biliyoruz. Okulun temiz belgesiyle her okulun risk değerlendirmesinin yapıldığını ve bizim ciddi miktarda okulumuzda alınması gereken önlemler olduğunu gördük ve bunları da aldık. Ve sonuçta dış denetim yapıldı. Bir öz değerlendirme yapıldı, bir de dış denetim yapıldı.
Dış denetimi kim yapıyor?
Dış denetimi bu konuda Türk Standartlar Enstitüsü'nce eğitim almış, sertifika almış. Bu okulun temiz belgesini vermeye, bir okulu denetlemeye yetkili e, sertifikası olan ekipler yaptı. üç bin kadar bir ekip var. Ve bu ekip bütün okulları tekrar tekrar ziyaret edip e, olgunlaşana kadar yüzde doksan sekiz nokta yedisi bitti. Bitmeyen okullarımız var. Yani bu belgeyi henüz alamamış okullarımız var. Ve buradan şuraya gelmek istiyorum. E, bu sınavların yapılması için ortam müsait. Biz çok riskli şehirlerde zaten sınav yapmayacağız. Bir sağlık şeyi yok. Konular zaten sınırlı ve bu konuları hiç dikkate almazsanız, mesela biz şuradan e, bir noktaya varıyoruz. Eğer sınav varsa çocuklar hiç bırakmıyorlar, takip ediyorlar, canlı ders sayısı artıyor. Ama hiç sınav yok derseniz bu sefer düşüyor.
Evet.
Yani bizim planlama ve takibe ve benim sadece bu ayları düşünmekle bir mükellefiyetim yok. Ben üç beş sene sonrasını düşünerek bu çocuk lise ikiye gidecek. Lise birdeki eksiği olan çocuk lise ikiyi yapamayacak. Lise ikide eksiği olan üçü, dörtte eksiği olan üniversiteyi yapamayacak. Dolayısıyla bu zincirleme devam ediyor. Ve bir de şöyle bir şey var. Çocukların en az yarısı lütfen sınav olsun. E çünkü biz çalıştık, hazırlandık. Bizim çalışmamızın bir karşılığı olmalı e, diye ısrarla bize onlar da bir tepkide bulunuyorlar.